Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine sizlerle olup bir açılım yapmak istedim. Ee, konu olarak yine aklımdaki kişi, e, yani aklınızdaki kişiye yönelik olacak. Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemleri ve ortak gelecekle alakalı. E, bununla ilgili genel bir e, kolektif açılım olacak arkadaşlar. Ve bunun öncesinde bana ulaşabileceğiniz e, iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden tarot okuma Fatos adresindeyim. E, Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla özel açılımlar için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telefonla e, görüşerek yurt içi, yurt dışı e, sesli mesaj yoluyla görüşme e, yoluyla bakımlar yapmaktayım. İsteğe ve randevuların e, zamanına göre iletişim kurabilirsiniz yani. Şimdi iki deste halinde yapacağım. Aklınızdaki kişiyi baz alıp e, ona göre niyetlenebilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? E, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor diye e, niyetlenip e, dinleyebilirsiniz. Kafanızdaki kişiye göre kolektif bir açılım olacak. Son anlık enerjilere göre ve istediğiniz konular varsa değişik konularda da yapacağım. Yorumlarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yani yorumlara açığım, seviyeli bir biçimde e, yorumlaşabiliriz. Aynı zamanda sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi Instagram üzerinden olsun, Facebook ve e, gruplardan da edebilirsiniz tarotla ilgiliyseniz. Şöyle üzerlerine de akaşikten e, destek alacağım. Aklınızdaki kişiyle size yönelik şu anki size karşı duyguları, düşünceleri, olası gelecek e, de ne gözüküyor ve e, sizi ilişkide neler bekliyor. Bakalım şöyle üzerlerine obje koyarak nazar boncuğu olan mı yoksa üstteki uğur böceği olan deste mi arkadaşlar seçebilirsiniz. Ben alttaki desteden başlayacağım ve ona göre dinleyebilirsiniz seçtikten sonra. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için aynı zamanda teşekkür ederim. Paylaşıp destek olabilirsiniz ara ara. Yani devamlı takipçilerin arasından da çekilişler yapacağım ve zaten takipte bulunursanız Sizlere yönelik e, sürprizler de yapıyorum ara ara. Bakalım bu destede ne var? Şöyle açtım. Aklınızdaki kişi ile son durumlar. Böyle göstererek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu desteye baktığımda arkadaşlar, e, aklınızdaki kişiyle geçmiş dönemde takıldığınız, bekleme halinde olduğunuz ya da aklınızdaki kişinin bir dönem böyle duraksamakla alakalı, yani emeklerinizin karşılığını almakla alakalı bir sıkıntınız olmuş olabilir. Yani önünüze bazı e, sorunlar çıkmış ya da e, yolunuzu açmanız, önünüzü açmanız gereken e, sıkıntılar, yani bazı konularda zorluklar, engeller çıkmış olabilir. Ve aslında sizinle tamamlanmak, bir yani bir çatı altına gelmek, dörtlü bir vade içinde dört gün dört hafta olabilir. Böyle bir e, durumu gündeminde var ve bazı konularda artık sizle ilgili bir yön belirlemek, zorlukları aşmak ve bu ilişkinin gidişatını belirlemek için bir konuşma yapmak da isteyebilir. Ve bazı konularda ilişki durumunda bir yıkıma uğramış olanlar varsa, dip noktayı gördüğünüz, yani bir sonlanma yaşadığınız, yani bu geçmiş hanede de olabilir ya da şu anlık gündem, gündem durumunda, yani böyle bir sizi sarsan, yıkan e, konular olmuş. Bu konuyla ilgili içinizdeki sese, e, sezgilerinize güvenirseniz zaten e, bu dönemde yapmanız gerekenleri e, söyleyecek. İlham perisi kartı çıkmış ve yani böyle ikilemde olunan e, bu konuyla alakalı aklınızdaki kişinin iki konu arasında ya da iki kişi arasında git gel yaptığı bir durum da söz konusu olabilir. Ee, yani bu dönemde her şeyi akışa bırak, bırakarak ses e, kendi e, içinizle alakalı ya da e, yani o kişiyle, aklınızdaki kişiyle e, bir uzaklaşma durumunuz da söz konusuysa, yani sizden uzaklaştı, yani bir kayıp yaşandığınız, yani yıkıma uğradığınız konular varsa e, bu kişi tekrardan böyle bir e, pişmanlık duyup, yani bir çıkış yolu bulamayıp, yani rahatsız olduğu bir konu olacak ve e, size doğru bir tekrardan bir adım ve e, teklifle gelmek için böyle bir fırsat sunabilir. Bir konuda yani dediğim gibi e, şimşekler çakıp, yani ilişkide e, yani gücünüzü yitirdiğiniz, karanlıkta kaldığınız, yani ilişkinizde e, yıldırımların birden e, sizi sarstığı bir durum olmuş ve tem, e, bu kişi e, sizle alakalı yani artık tekrardan bir yola çıkmak istiyor bu yıkımların arasından ve bir güçsüz, yani pişmanlık durumu gözüküyor. Tekrar sizden güç almak, e, yumuşamak ve yani bu ilişkiyi güçlendirmek adına yani sizi sizden güç alan bir kişiymiş ve maddi manevi e, bu ilişki için tekrardan e, güçlenmek, yani tekrar ilişkiyi düzeltmek için karşınıza gelebilir bir pişmanlık e, söz konusu ve e, zaman olarak baktığımda yine dört ila e, sekizli zaman çıkmış. dört gün, dört hafta, sekiz gün, sekiz hafta olabilir arkadaşlar. Yine güç kartı yine e, aslan dönemlerini, e, yani yaz dönemlerini gösteriyor. Tabii ki o zamana kadar e, bir süre var ve bir teklif sunmak artık, yani e, yani bu ilişkiyi yeni bir kapı açmak için somut adımlarla geldiği bir süreci anlatan, yani yeni bir kapının açılması ve akışa bırakmanız gerektiğini gösteriyor ve yani bir teklif sunmakla, bir e, yani bir şey sunmak, bir anlaşma yapmak gibi bir planı da var. Peki e, bu deste adına bir tane daha şöyle çekeceğim. Peki sonuç olarak ne olacak aklınızdaki kişiyle? E, şöyle bir tane daha çekeceğim kolektif adına, aklınızdaki kişiyle sonuç olarak ne olacak? Yani bu kişiyle artık e, yani bazı konularda kendini haklı göstermekle alakalı bir durumu olabilir. Aslında bir pişmanlık yaşayıp yani uzaklaştığı ya da yıkıma uğrandığınız bir süreç olmuş dediğim gibi ve tamamen dengeleri bulmak, adaleti sağlamak için böyle e, güçlü adımlarla kararlı bir şekilde savaşarak da e, karşınıza gelebilir arkadaşlar. Yine bu kişi hava ile bağlantılı e, bir kişi de olabilir. Hava ve topraklar daha çok çıkmış. Toprak, yani genel olarak bütün e, çıkanlardan söyledim. Arkadaşlar bu şekilde çıkmış. Yani tekrardan bir başlangıç e, söz konusu. dört ila sekiz vakitler diyebilirim. İlişkinin tekrardan e, kaybettiği gücü kazanıp toparlaması ve yeniden bir e, küsseniz barışmalar ve devam etme e, durumu söz konusu kolektifte. Yani bu zamanlar çıkmış. Umarım hayırlı gelişmeler yaşanır ve hemen diğer desteğe bakayım.
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi diğer bakalım bu destede neler gözüküyor kolektif açılım. Arkadaşlar şöyle kartları açarak anlatacağım sizlere. Hmm. Şimdi bu desteye baktığımda geçmiş dönemde bir e, mahkeme ile alakalı bir durumu olan kişiler arkadaşlar olabilir. Aramızda mahkeme kartı ve e, bu konuda böyle her şeyi konuştuğunuz, yani birbirinize bir şans verme dönemi, yani yeniden bir doğuş, aydınlanma yaşadığınız ve güç kazandığınız, artık yani bu dönemde yani konuşmalardan, olumlamalardan bir e, daha çok yani olumlu düşüncelerle yeni bir başlangıç, yeni bir doğuş e, gözüküyor. Yani ne kadar olumlu şeyler yaparsanız akaşik alanda da yine bunlara evrene olumlu mesajlar gönderebileceğinizi ve e, bir böyle bir e, tamamlanma, karşılaşma durumu söz konusu. Yani yazgısal karşılaşma ve tılsım onlusu çıkmış. Yani maddi manevi tamamlanma ve bu ilişkinin kadersel bir ilişki olduğunu e, gösteriyor ve eğer aranızda bir sıkıntı durumu varsa bunların artık sona ereceğine, güneşin çıkmasıyla e, tamamlanmalar, kutlamalar, artık e, aile onaylı ya da yani tabii ki genel bir açılım. Bekarlar için somut tekliflerle gelmesi, maddi manevi size fırsat, şans sunması ve büyük bir kutlama gibi durumu söz konusu eden kart çıkmış. on vakit içinde olabilir bu. Bir haber alabilirsiniz artık rahatladığınız, ferahladığınız ve yani bir aile ile alakalı bir e, dengelenme, eğer e, mahkemeyle alakalı ya da bir e, bu ilişkide hakkınızı alamadığınız bir konu varsa ilahi adalet sayesinde bunu alabileceğinizi ve e, küsseniz barışma gibi ya da bir somut bir teklifle karşınıza bir fırsat sunarak karşınıza çıkabileceğini gösteriyor aklınızdaki kişinin. Toprak ile bağlantılı olabilir arkadaşlar. Genel anlamda toprak e, kartları çıkmış. Adalet yine hava ile terazi ve güneş kartı yine aslan, şeytan kartı çıkmış yine Oğlak burcunu temsil eden ve e, bu kişi artık bir harekete geçmek, uzaksanız bir yolculuğa çıkmak, yani yolda yolla alakalı bir durumu da anlatan bir sembol çıkmış. Yani bir yolculuk yapma, yine Yollar, e, mesafeler varsa bunların aşılması, karşılaşmalar ve aranızda bir e, çekim, tutku durumu e, ve yani üçlü bir durum da olabilir bu. Yani yine şeytan kartı bağımlılıkları, yani birbirinize karşı bağımlılığınızın, tutkunuzun, çekiminizin olduğunu gösteriyor ve bir üçlü bir durum varsa birazcık buna karşı dikkat etmeniz gereken bir durum var ve yani üç kişi, üç, üç kişi arasında, yani üçlü bir ilişki ise eğer bir yine bu devam eden bir durum ya da bir size söyleme, söyleyemediği şeyler, dürüst olmadığı konularda olabilir. Bununla alakalı birazcık gelecek yönüne dikkat etmeniz gereken bir konu var. Yine size çekim duyuyor. Yolculuk, yolculuklar, yani uzaktaysa yakınıza gelme, dediğim gibi haberler alma ve e, somut adım demiştim. Bu yine e, yani toprak dönemi, boğa dönemi gibi bir adımla e, para kralının çıkmasıyla on gün on hafta gibi bir süreç de olabilir en erken ve yani mantıklı, kararlı bir şekilde size bir fırsat sunmak istiyor ve bir şifalanma gözüküyor. Kutsal Ekim kartıyla da ilişkinin şifalanması ve eğer küsseniz barışmalar, birbirinize olumlu enerjilerin yansıması, ilişkinizin düzelmesi, yine güneş çıkmıştı. Peki sonuç olarak ne olacak bu deste adına aklınızdaki kişiyle diye bir tane daha çekeceğim. Sonuç olarak ne olacak? Bu kişi uzaktaysa hareket haline geçmeye hazırlanıyor ve en erken ikili bir vakit, yani ikilemde kaldığı bir süreçte olabilir. Uzaktan uzaklık, yol mesafesi de olabilir. Yine yolculuk kartları çıkmıştı demiştim. Bir mesafe girdiyse iki gün, iki hafta gibi bir süreçte olabilir. Bir kutlama, bir anlaşma, bir, bir araya gelme durumları söz konusu olabilir. Yine e, boğa dönemleri çıkmış en erken dönem olarak iki ve on sayıları çıkmıştı. iki ila on vakit arası diyebiliriz arkadaşlar. Umarım hepiniz adına olumlu gelişmeler yaşanır, olumlu şeyler yaşarsınız. Bugünlük enerjiler bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.